Serkan, YouTube için bir video çekiyoruz.
Çok iyi abi. Ben YouTube istemiyorum abi çıkmayı.
Kapatsam mı acaba?
Neyi? YouTube, videoyu mu? YouTube'u mu? YouTube'u mu kapatacaksınız?
Dostum videoyu ya.
Ha, videoyu. Pardon.
Sabahları böyle mi oluyor genelde?
Yok, genelde sabahları olmaz.
Kahve yapayım.
Akşam olur o. Akşam mı kahve yapacaksınız?
Tamam Serkan, birazdan üç iki bir diyorum, başlıyorsun, tamam mı?
Tamam.
üç iki bir başla. Tamam.
Bir tane video falan çektim.
üç iki bir, üç iki bir kayıt o zaman.
Hadi o zaman işte bu. Dostlar ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar.
Serkan üç iki bir diyorum, başlıyorsun dostum. Serkan üç iki bir diyeceğim, başlayacaksın, tamam mı?
Tamam. Öyle, öyle kolay değil video çekmek. Buyurun.
O zaman şöyle diyorum, üç iki bir başla.
Dostlar Bozcaada'dan yola çıktık. Yeni Şapaz gidiyoruz. Çok güzel tatlı tatlı bir rüzgarımız var. Yaklaşık on knotlarda seyrediyoruz. Hızımız beş ile beş buçuk arasında bir gidiyor bir geliyor. Deniz abi şu anda video çekiyor. Cengiz Han Bey geriliyor. Ee, videonun arka yüzünde olanlar hepsi bunlar. Hükümsür abi nerede? Söylemeyeceğim. <laughs> Selamlar. Dikili Bademli'den yola çıkacağız. Hüküm Kaptan geldi almaya. İki gün sahne yaptık. Şimdi yola devam ediyoruz Marmaris'e. Tekneye geçiyoruz.
Bu çok kalabalık bir süre bu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Eğer bunlarsa on altı, yirmi tane tekne var burada ya. Hepsi bunlar eğer şeyse. Gerçi.
Evet, Teos Marina'dan yakıtımızı aldık. Ben bir hastaneye uğrayıp geleceğim. Hüküm Kaptan da bizi Teos Marina'nın girişinde demirleyip bekleyecek. Biz Hakan abiyle buluştuk. Hakan abiyle şimdi koya gideceğiz. İşte Hakan abi.
Hello.
<laughs> Teos'a gelince Hakan abiyle buluştuk. Cengizhan kardeşim de burada. Biraz zaman geçirdik. Şimdi Hüküm Kaptan demiri alacak. Biz dedik rotayla seyahat edelim.
Aynen, daha konforludur.
<laughs> Bir de ilk defa seyahat ediyoruz şimdi yeni tekneyle.
Evet.
Harika ya.
Onunla seyahat ediyoruz. Şimdi birlikte gideceğiz. Orada güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Hangi koya gideceğiz abi?
Deniz Yıldızı'na gidelim.
Deniz Yıldızı koyuna gideceğiz. Ne?
Her koy bizim.
<laughs> Deniz Yıldızı koyuna gidiyoruz.
Her yer deniz Serkan'cığım.
Her yer deniz. Aynen öyle abi. Hükümsür abi hazırlıkları yapıyor. Şimdi demirini alacak.
Kardeşim görüşürüz. Eyvallah. Selametle inşallah.
Sağ olasın. Geldiğin için sağ ol. Selam söyle.
Canımsın benim ya. Vallahi çok mutlu oldum.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bak telefonun alarmını kurmuşum daha şimdi çalıyor.
<laughs> Biz sana dedik alarm kurma diye. <laughs> Haydi Allah selamet versin.
Haydi. Haydi bakalım.
Didim'e doğru yola çıktık.
Haydi.
Baba Şener, Hakan İlmi Kavaklıoğlu. Dün gece bizimleydi. Keyifli bir akşam geçirdik. Şimdi kaçıyoruz. Sancağımızda Samos. Dilek geçidinden geçeceğiz. Sonra kaptanım.
Sonra başta Didim'de ama Didim'e gibi uğramayacağız. Direkt olarak Gümüşlük'e atlamayı rotamızda planladık.
Evet.
O şekilde gerçekleştireceğiz.
Güzel bir yer. Akşam saat on dokuz, on dokuz otuz civarı Gümüşlük'te olmayı planlıyoruz. Orada demirleyeceğiz. Alarga'da kalacağız bugün. Vakit olur mu bilmiyorum ama belki bir Gümüşlük'ü de gezeriz. Rüzgar kaldı. Dilek geçidine doğru gidiyoruz. Yelkenlerimizi topluyoruz. Bayraklarımız asılı. Bayrak Adası. Dilek geçidinden geçiyoruz. Bayrak Adası sancağımızda. Samos arkada. Ne kadar uzak değil mi? <laughs> Yüzme mesafesinde. Burası Türkiye. Akşam aslında bu tepenin arkasında su adası var. Ee, hemen orada kalacaktık. Fakat Sığacık'a girmeyi tercih ettik. Şimdi Dilek Boğazı'ndan geçiyoruz. Şimdi bu Dilek Boğazı'ndan aşağı indiğinizde demirleyecek hiçbir yer yok. Birçok balık çiftliği var. Göstereceğim zaten onları size. Didim'e kadar inmeniz lazım. O yüzden bu aradaki planı iyi yapmak lazım. Geçen İstanbul'a giderken tam kafadan aldık ve hava çok sertledi. Ve bir kararla beş buçuk saat gittiğimiz yolu döndük, bir buçuk saatte geri döndük.
Burada mı döndük?
Aynen.
İşte buraya gel, buraya gelecektik.
Yani bu Dilek geçidinde.
Bir saat, bir buçuk saat yolumuz kaldı.
Buraya gelirken döndük.
Döndük.
Öyle yani dostlar.
Denize dönmek istiyorum. Mavi aynasında suların boy verip görünmek istiyorum. Denize dönmek istiyorum. Gemiler gider aydın ufuklara, gemiler gider. Gergin beyaz yelkenleri doldurmaz keder. Elbet ömrüm gemilerde bir gün olsun nöbete yeter. Ve madem ki bir gün ölüm mukadder, ben sularda batan bir ışık gibi sularda sönmek istiyorum. Denize dönmek istiyorum. Denize dönmek istiyorum. Yavaş yavaş Gümüşlü'ye giriyoruz. Abi sallıyorsun.
Poseidon kızdı.
Poseidon, ben biraz uyudum içeride. Bir husumet falan olmadı değil mi içeride uyurken? Bir şey yaşamadınız yani. O zaman arkadaki arkadaş olabilir.
Arkadaki de yaşamış olabilir.
Gümüşlü'ye giriyoruz. Birazcık dalgalı. Rüzgar durumu böyle. Yavaş yavaş Gümüşlü'ye. Bakalım yer var mı? Hava on sekiz on dokuz esiyor. Gümüşlüğün içindeyiz. Kasa kancamızı takıyoruz. Evet, yeter. Burası Gümüşlük, Mimoza. Gümüşlük çok keyifli bir yer. Burası Melengeç restoranmış. Hemen şu karşı tarafta Demirliyiz. Tam şurada. Evet. Tam karşıda Demirliyiz.
Çok güzel, keyifli bir yer. Abim, canım abim.
Evet.
Gümüşlük'teyiz.
Sana ya.
Bak rengarenk oldu. İnsanlar eğleniyorlar. İnsanlar mutlu. Cengiz Han mutlu.
Abi şunu tutar mısın?
<laughs>
Şöyle tutayım. Ver bunu da, bunu da tutayım.
Bunu da sana zahmet.
Evet, botumuz.
Ya bir de ne olmuş ne olmuş ya.
Ne olmuş? Ne olmuş anlat. Kameraya anlat.
Ee, dünkü kaptanın giriş marina kartı bizde kalmış. Evet. <laughs> Öyle olmuş.
Anam! <laughs> Fırttırıyor. Yok. Hop. Hay Allah'ım ya. Tuvaletim ıslanıyor.
Garanti gidiyoruz ha.
Oo.
Sessiz. Yani yolumuzda düşersek motoru stop etsin.
Elektronik.
Makineye bir alışamadık ama enteresan ya.
Şarj, şarjı kesiyor.
Gümüşlüğü gezdik. Rengarenk aldık enerjileri. Bir de Erkan Uğur'la sohbet etmişim. Dey, değmeyin keyfime. Gümüşlüğe geldiğimde muhakkak ziyaret edeceğim Erkan Hoca'yı. Çok güzel sohbet oldu. Fotoğrafı şuraya bırakıyorum. Gümüşlük'teki menüm. Bu da arkadaşlarımın menüsü.
Yok.
<laughs> Hatta şu arkadaş.
İkisini birden yiyorum.
Gözünüz doysun bir arkadaşım.
Amudun, amudundan götürüyor.
Tam dönmüş ya bir ya.
<laughs>
<laughs> Onu da yiyecek oldum falan.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde sizi önce Kinidos'a ve hemen ardından Hisarönü Körfezi'ne götüreceğim. Her yer deniz olsun. Mutlu kal kardeşim.